Merhabalar. Ramazan'da 16-17 saatlik açlığa rağmen çoğu kişi kilo almayı nasıl başarıyor sizce? Biz Ramazan'da kilo verebilir miyiz? Bugün bunu konuşacağız. Biliyorsunuz Cumartesi günü Ramazan ayı başlıyor. Yarın da sahura kalkacağız inşallah. Hepimizin bu 30 günde hem manevi hem de fiziki olarak hafiflemeye ihtiyacı var. Fiziksel olarak hafifleyebilmek, yani kilo verebilmeniz için size 4 tane basit kuraldan bahsedeceğim. Bu 4 basit kuralı uygularsanız bir ayın sonunda minimum 5 kilo verebilirsiniz. Ramazan'da kilo verebilmek için uymamız gereken birinci kural şu. İftardan sonraki 1 saat içinde meyvenizi ve tatlınızı tüketebilirsiniz. Ama ezan okunduktan 1 saat sonra sahura kadar su, şekersiz çay ve kahve ve detoks içecekleri dışında hiçbir şey tüketilmeyecek. İkinci ve en önemli kural şu. Ramazan'ın ilk 10 günü iftardan 2 saat sonra lahana kürünü tüketeceğiz. İkinci 10 günde iftardan 2 saat sonra detoks içeceği tüketilecek. Son 10 günde ise incelme kürü tüketilecek. Lahana kürü, detoks içeceği ve incelme kürü tariflerini açıklama kısmına bırakacağım. Üçüncü kural şu. Sahura mutlaka kalkmaya çalışın. Sahur yapmasanız bile su için. Sahurda ekmeksiz, yumurta, peynir, zeytin gibi hafif ve proteinden zengin besinleri tüketin. Dördüncü kural şu. İftarda ilk olarak 2 adet hurma ya da 5 adet zeytin ve 1 kase çorba ile iftarınızı açın. Ardından 15 dakika namaz ya da sigara molası verin. Daha sonra ana yemeğinizi tüketin. Son olarak 1 saatlik yürüyüş ya da 45 dakikalık Leslie vereceğiniz kiloyu 2 katına çıkarır. Ve tabii ki iftardan sahura kadar en az 8 bardak su içmeniz lazım. Ama tek seferde değil, aralıklı şekilde için. Sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar.